Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 49. bölümünden Mert Ramazan Demir'den kamera arkası görüntüler geldi arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Yalı Çapkını'nı sevenler için kamera arkası yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Anında sizler için yapıyorum arkadaşlar bu görüntüleri. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız doğru kanaldasınız. Aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız yine gelecek arkadaşlar. Yine sizlere güzel görüntüleri aktaracağım arkadaşlar. Birbirinden harika yeni paylaşımlarla tekrar yeniden sizlerin karşınızda olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın ve sakın unutmayın.